Yani son günlerde e, grip salgını var dediler. Ne tavsiye edersiniz vatandaşlara?
Malum e, kış ayları şimdi havalar en tehlikeli olduğu zamanlar. Kurdun dağda insanı yediği zaman derler. Bu aylarda grip hastalıkları çoğalır. E, bu nedenle e, çocuklarımızın, okula giden çocuklarımızın da kendimizin de tedbir almamız gerekiyor.
Hı hı.
Ne yapmamız gerekiyor? Ekseriyetle her şeyi haplardan beklemek gerekmiyor doktorun verdiği. Dağ keki, adaçayı, işte daha türlü kışın insanın bedenine, vücuduna iyi gelecek. Bedeninden, ciğerlerine iltihabını atması için tabii haliyle bu ilaçları kullanmamız gerekiyor. Otları kullanmamız gerekiyor.
Hı.
Adaçayı, kekik, ısırgan otu, buna benzer karışım çaylarını. Bunlardan sürekli içersek sabahları aç karnına e, hap yerine daha iyi olur. Hap kullanmaktansa bunları kullanma daha açık bir net.
Evet.
Onun için şimdiden herkese acil şifalar dilerim.
Teşekkür ederiz.
Tabii ki bunun yanında da eldivenleri, boyun atkılarını, çocukların şapkalarını da başından, üzerinden de sıcak elbiselerini eksik etmeyin.
Evet. Evet.
Sabahları da ada çayını her gün bir bardak su bardağı olsun. Kendiniz veya çocuklarınız, okula giden çocuklarınızın içmesi gerekiyor.
Evet.
Toplu halde çocuklar ders yaptıkları için burada çabuk virüs kaparlar, daha çabuk hasta olurlar. Bunları engellemek gerekiyor.
Evet.
Herkese acil şifalar dilerim.
Hı hı.
Hayırlı günler inşallah.
Teşekkür ederiz. Sağ olun. Çocuk, çocuklarımıza, gençlerimize şifalar dileriz.
Amin inşallah.